Star TV'de yayınlanan Seferin Kızı pazartesi günlerin sevilen dizileri arasında yer alan Sefirin Kızı'nda bu akşam neler olacak, nefislerimizi kesecek sahneler yine bizleri bekliyor. Lütfen takipte kalın. Kahraman ile karşı karşıya gelen Sancar borcumu almaya geldim de ve silah çekerler, birbirlerine tetiği basarlar. Sancar kahramanı vurmuş gibi gözükse de bu sahne gerçek mi yoksa yalan mı, Sancar'ın gözünde canlandırması, bunların cevabı bu akşamki bölümde alacağız. Gediz'le Menekşe işbirliğine içine mi giriyorlar? Gediz sevdiğimiz iyi bir karakter ama artık Nare'ye olan aşkı yüzünden gözü kara Gediz kötü bir karakterlere mi dönüş görünecek? Gediz'e bir sevdiğimiz iyi karakter olarak kalsın diyorsanız Gediz'e iyi kalsın diye yorumda belirtirseniz sevinirim. Gülsiye gerçekleri söyleyebilecek mi yoksa Gülsiye tehdit edip korkutup susturacaklar mı? Tüm bunların cevapları için takipte kalın. Lütfen kanalıma abone olup videoları izleyip beğenerek bana destek olursanız sevinirim. İyi sayılar, hoşçakalın arkadaşlar.